Ne oldu Ayten? Kavga mı ettiniz? Niçin bana derdini söylemiyorsun? Ben senin kardeşin değil miyim?
Hiçbir şey yok.
Kocana üzülüyorsun değil mi? Doğrusu bu işte seni kabahatli buluyorum.
Nasıl, beni mi?
Evet. Bu akşam Nazım'ın dükkanına git, onu al, eve beraber dönün. Eğer bir bahane uydurup gelmek istemezse...
Ee, o zaman ne olmuş?
O zaman anlarsın ki seni sevmiyor.
Ha, ha, al şunu. E, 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 eyvallah u, u, usta, biz gidiyoruz. Dükkanı sen kaparsın.
Güle güle.
Ho, hoşça kal. Sen gel, gelmiyor musun? Gel kızım. Bugün evine seni ben götüreyim.
Hayır, hayır. Zahmet etme usta.
Oo, hadi bakalım hanım yenge. Ustaların sözü dinlenir.
Görüyorsunuz ya, saat gece yarısını geçiyor. Damat bey daha evine dönmedi.
Rica ederim, bu mesele.
Aman Ayten, Halil Bey sanki yabancıymış gibi hareket ediyorsun.
Evet, annem bana her şeyi anlattı. Zavallı yavrum.
Kimsenin bana acımasına tahammül edemem.
Bana itimat et. Seni mesut görmek en büyük arzum.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Bir insanın yuvasına bağlı güzel bir karısı olur da onu nasıl ihmal eder? Adi sokak karılarıyla sabahlar bir türlü aklım almıyor.
Buraya beni karıma kötülemeye mi geldin? Konuşsana lan.
Siz konuşulacak halde değilsiniz.
Hem başka türlü konuşmasını da bilirim.
Nazım, bir misafire böyle muamele edilir mi?
Pekala.
Nazım! Başımıza gelen Nazım Halil'i öldürecek.
Ayten ne oldu?
Çok müteessirim.
Ziyanı yok.
Fakat bu olup bitenler...
Acısını çıkartırız elbette.
Resimler hazır mı?